Her konuda güveniyorum.
Ama şimdi senin deneyimine ihtiyacım var.
Oğlum, doğru kararlar almak için önce iyi araştırmalısın. Hedeflerini iyi belirlemelisin. En önemlisi medyayı yakından takip etmelisin.
Medyada sizinle ilgili çıkan her türlü haberden haberdar olmanız için Interpress 1940'tan beri yanınızda.
Artık Türkiye'nin genç, dinamik, özgürlükçü ve değişimden yana bir gazetesi var. Milat. Yeni Türkiye'nin geleceği. Milat gazetesi tüm bayilerde.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Tekrar merhabalar sevgili kardeşlerim. Üçüncü bölümdeyiz ve son bölümdeyiz. İkinci bölümün sonunda hocam Ramazan'ın Müslüman üzerinde ruhunun beslenmesi bağlamında Kur'an'la ilişkili olunarak yaşanması durumunda Ramazan, Ramazan adını alacaktır vurgusunu yaptı. Sonra şeytan vahyinden, Rahman vahyinden kimi tercih edeceğine dair Müslümanların, muhatapların sorumlu olduğu vurgusunu dile getirdi. Tam da o aşamada keşke filancaları dost edinmeseydim anlamında Furkan suresi 27. ayeti sizlere aktardı. Peşinden Zuhruf suresinin 36. ayetiyle başlayan bir pasaja kısa bir gönderme yaptık. O göndermede şimdi üzerinde biraz duralım istiyorum. Allah'ın vahyinden, Kur'an'dan uzak yaşayan ya da o kitaba itibar etmeyen bir hayatı tercih edenlere şeytanı musallat edeceğiz ifadesinin Zuhruf suresi 36.
Eyvallah.
ayette yer aldığını beyan edelim. Sonra o surenin 42, 43 ve 44. ayetlerinde bu vahye sarılın. Festemsik billezî uhiye ileyk. Sana vahyedilen bu kitaba, bu vahye sarıl. İnneke alâ sıratın müstakim. Böylece dosdoğru yol üzerinde bulunacaksın hatırlatması yer aldı. Şimdi bütün bunların muvacehesinde şeytanların fısıldadığı güzel, süslü, allı pullu sözlerle vahiy mahsulü gibi sunulan bir takım aldatmaca ifadelere karşı Müslümanın gerçek vahiyden, yani Kur'an'dan yana bir tavır ortaya koyması lazım geldiğini beyan eden bir durumla yüz yüzeyiz. Neden yana tercih koyacağız? Şeytani sunumdan mı, rahmani sunumdan mı? Rahmani sunumdan yana tercih koyacağız. Kur'an'dan yana, vahiyden yana tercih koyacağız. Öyleyse ruhumuzun gıdasını Kur'an diye belirleyeceğiz. Sureti haktan gibi görünen yaklaşımlara karşı mesafeli durmayı yeğleyeceğiz. Yoksa Ramazan şeytanların bağlandığı ay olarak tanıtılıyor olsa da o şeytanların bağlanmasının teşvik edilmesi anlamında bir sözdür. Yoksa şeytanlar ortalıkta cirit atıyor, bunu görmezlikten gelmeyelim diye böyle bir giriş yaptım. Değerli hocam, bu mukayeseyi sizden daha güzel dinlemeye gayret edelim.
Eyvallah. Estağfurullah. Estağfurullah. Hakikaten bana söz bırakmadınız. Daha doğrusu Kur'an'ımız bana söz bırakmadı. Ne güzel özetlediniz.
Estağfurullah.
Özellikle Zuhruf 36 bağlamında kim vahye yamuk gözle bakarsa, yani bakar kör davranırsa, aslında aşağı tavuk karası hastalığı demek.
Bakarsın.
Aşağı, eskiden şair aşağı vardı. Renk körü var ya, renk körlüğü aşağıdır. Efendim, onun için mesela trafik lambalarını fark edemezler. Kırmızıyı fark edemez. Dolayısıyla tavuk karası denir bu hastalığa halk dilinde. Yani bu aslında kusurlu bir gözle. Bununla şeyi birleştirmek lazım, Furkan 30'u. Yani oradaki mehcur, buradaki ve men ya'şu an zikrir rahman.
Onu karşılıyor.
Onun karşılığı.
Ya da Taha'da ve men a'rada an zikri.
Yani evet, yani evet. Yani tam olarak kör olmak değil. Kör olmak. Efendim nasıl?
Bakar kör mü?
Bakar kör olmak. Aynen mehcur gibi, metruk değil. Vahiy terk etmek değil, atmak değil. Atmak değil. Elinde tutuyor ama istifade etmiyor.
Onlu olmuyor, onsuz da olmuyor.
Onsuz da olmuyor. Eyvallah. İşte buradaki o. Ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanen. Ona bir şeytanı musallat ederiz. Yani kayıtlarız, bağlarız. Fehuve lehu karin. O da onun merkezi olur. Yani kendisi şeytanın uydusu olur. Şeytan da merkez olur. Şeytanı tavaf etmeye başlar. Herhalde o da Kabe diye tavaf eder. Yani eğer zuhruful kavli bunun yanına eklersek, allı pullu gösterecekse şeytan kendisini tavafı nasıl gösterecek? Sağdan gelirse ne diyecek? Ya ben iyi bir şeyler yapıyorum diyecek. İyi bir şeyler yapıyorum. Dolayısıyla burada Kur'an'ın boşalttığı, Ramazan'ın içinden Kur'an'ın boşalttığı yere Hurafenin girişi o kadar gizli ve sinsi olur ki, inanın bunu dindarlık suretinde sahibine yutturur, o da anlayamaz, onun dışındakiler de anlayamaz.
Evet.
Öyle bir yutturur ki, öyle bir yutturur ki, yani şeytan getirdiği şeyi dindarlık adı altında öyle bir yedirir ki, vahyin elinden kayıp gittiğini, esasında eline verilen şeyle vahiyden mahrum kaldığını anlayamaz bile. Camı tutuşturur, elması alır. Eğer hayatında daha önce elmas nedir bilmiyorsa, camla elmas arasındaki farkı tefrik edemiyorsa, bu bilgiye sahip değilse, cama bu elmas diye avucuna koyar, cam kırığını, elmasını da alır ve götürür. Bu manada bendeniz vahiysiz geçmiş bir Ramazan'ı camı elmasa tercih etmek olarak görürüm. Ve işte o zaman şeytanın o allı pullu, süslü püslü getirdiklerinin Allah'ın gönderdiğinin yerine ikame edilmesi, Allah etmesin, tehdidi ve tehlikesi olarak bakarım hadiseye.
Evet. Zuhruf suresinde okuduğunuz ayetlerin hemen ilerisinde tam da bu sözünü ettiğiniz cümle aslında yer alıyor. Ve innehum leyasuddunehum anis sebili. Onlar insanları hak yoldan engelliyorlar ve yahsebune ennehum muhtedun. Bir taraftan da kendilerinin doğru yol üzerinde olduğunu zannediyorlar.
Hidayete ermiş olduklarını.
Evet, öyle düşünüyor.
Ya
Dolayısıyla doğru şeyler sunduğunu zannediyor.
müthiş.
Halbuki korkunç bir hata var. Tam şeytani bir kurgu var. O kurgunun içerisinde adam dediğine kendisi de inanıyor.
Cüzünüzün başındaki ayeti yeniden hatırlayalım.
Evet.
Zanna tabi olurlar.
İn yettebi'ûne illa zanne ve inhum illa yahrusun.
İn yettebi'ûne illa zan.
İşi gücü tahmin ve zanna göre üretim.
Eyvallah. Aynen. Sürü psikolojisi.
Başka bir şey yok. Ma lehum bihi min ilmin diyor başka bir ayette.
Eyvallah.
Gerçeğin bilgisine sahip değiller.
Eyvallah.
İllettiba'az zanni, işleri güçleri zanna tabi olmak.
Eyvallah. Eyvallah. İşte daha ne denir ki bunun üzerine? Bu anlamda tüm insanlığa, tüm müminlere, tüm insan kardeşlerime şunu bir kez daha açıkça söylemek lazım. Eğer aklınızı kullanmıyorsanız Allah pisliği üzerinize boca eder.
İnsanın en şerlisi kimdir diye sorun Allah'a. Allah'tan aldığınız cevap, insanlarla mülakat yapın. İnsanların en şerlisi kimdir diye vallahi bir tanesi bunu söylemez. Kur'an'dan haberi olmayanlar.
Tabi. Enfal suresinin
İnne şerrad devâbbi indallahi summul bukmullezîne la ya'kilûn.
La ya'kilun 22. ayet.
Eyvallah.
Evet, Enfal suresi 22. ayet.
İnsanların, daha doğrusu hareket eden canlıların en şerlisi kainatta aklını kullanmayanlardır.
Canlıların.
Daha ne desin? Nasıl şerli olabilir? Demek ki bu anlamda Kur'an aslında, Kur'an'ın nüzulü aklın nüzulüdür. Yani Kur'an akıldır diyen, akıl Kur'an'dır diyen Haris bin Esed el-Muhasibi'ye buradan selam yollayalım.
Siz zaten programın başında dediniz.
Eyvallah. Eyvallah.
Kainat bir Kur'an'dır, insan başka bir Kur'an'dır, vahiy bir başka Kur'an'dır.
Eyvallah. Eyvallah. Bir başka Kur'an'dır.
Yani Allahu Teala'nın 3 tane kitabı vardır diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Biri kainat kitabı, biri insan kitabı, biri de vahyedilen kitap.
Aynen. İnsan kitabı, bir de vahiy kitabı.
Bu üç kitabın sahibi de Allah'tır.
Eyvallah.
Belli ki bu üç kitaptan da Allah'a ulaşmak gerekir.
Eyvallah. Aynen. Aynen öyle. Bunu tahrif etmek ne kadar büyük vebalse, insanı tahrif etmek de o kadar. Tabiatı tahrif etmek de o kadar. Bakın, üçünü birden koruma vazifesini Rabbim insana veriyor. Kendini Kur'an'la koru, tabiatı da kendinle koru. Ama önce aklını koru. Aklını koru Kur'an'la. Vicdanını koru Kur'an'la. İradeni koru Kur'an'la. Ondan ruhunu doyur Kur'an'la. Ondan sonra da tabiatı Kur'an'la inşa olmuş olarak sen koru. Yani korunmanın ve korumanın başka yolu yok. Vahiy de zaten, oruç da zaten tutmak değil mi? İşte kendini tutmak. Aslında kendini tutmadan kendini koruyabilir mi insan?
Koruyamaz elbette.
Kendini tutmak da bir mecazi, bir hakiki manası var. Kendini tutmak yani koy vermemek, koy vermemek, efendim haddi aşmamak, sınırı taşmamak. Kendini tutmak, kendinden yana olmak. Yani tabii ya, tabii ya.
O anlamı da var tabii.
Kendinden yana ol. Kendini tutuyorsan eğer Allah'ın seni tuttuğu gibi tut. Çünkü Allah da senden yana. Unutma. Allah seni tutuyor. Sen seni tutuyor musun? Oruç aslında bize kendimizi tutmayı, kendimizi tutmanın enaniyetten değil, Bencillikten değil, egoistlikten değil, kendimizi tutmanın kulluktan geçtiğini, adam gibi kulluktan geçtiğini öğret.
Evet, fıtratımızla barışık olmaktan geçtiğini ifade etmekte.
Eyvallah. İnsan olmaktan geçti.
Evet, kendine gelmektir yani. Mesele budur.
Eyvallah. Aynen öyle.
Yani siz zaman zaman söylüyorsunuz, bize gelin, şuraya gelin, buraya gelin demeyelim.
Aynen. Eyvallah. Hayır. Hayır.
Kendine gel, fıtratına gel.
Aynen. Müslüman olmak kendine gelmektir.
Gelmektir. Evet.
Bugün yine bir Hollandalı kardeşimiz geldi, Cuma'daydı. Mümin olmuş, Müslüman olmuş. Dedim, welcome to yourself efendim.
Evet.
Kendine hoş geldin. Efendim, yani kimseye gitmedin aslında.
Tabii. Yani Müslüman oluşunu da hiç başa kalkma aracı yapma.
Kendine geldin. Tabii. Tabii.
Bu senin kendine iyiliğindir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yaratılış sözleşmene uygun tavır ortaya koymandır.
Tabii. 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 Tabii.
Evet.
Dolayısıyla kendine gelmektir, başka bir yere gitmek değil ki.
Evet.
Yani onun içinde peygamberler bile kendine çağıramaz.
Evet.
Buradan herkesi uyarmış olalım, nefsimiz başta olmak üzere. Başta olmak üzere nedir? Ve dâiyen ilallah.
Evet. Allah'a davet edici olmak, başkasına değil.
Allah'a davet edici. Aynen öyle.
Evet, çok teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Teşekkür ederiz.
Değerli kardeşlerim, çok iyi bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Mutlaka siz de o kanaattesinizdir. Kur'an'la doyurduğumuz ruhlarımızı, iftar eden ruhlarımızı şimdi bedenimizin de iftarına dönüştürecek ezan okunuyor. Hepinize hayırlı, feyizli, bereketli bir Ramazan diliyorum. Allah'a emanet olun.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka, bereketli iftarlar diler.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته.
Bugün 8 Ramazan 1433. Dün dualarınızda mümin kardeşlerinizi de hatırlamış mıydınız? Yarın çok geç olabilir.